Merhabalar canlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört A Y T'de çıkan faktöriyel sorusuyla karşı karşıyayız. Gerçekten de çok güzel hazırlanmış bir sorumuz fakat öğrencilerimizi de bir o kadar zorlayan sorulardandı. Peki bu sorumuza nasıl yaklaşacağız hocam? Arkadaşlar A bir rakam olmak üzere yirmi beş faktöriyel sayısının yirmi üç faktöriyel eksi A sayısına bölümünden kalan altmış karesi olduğuna göre diyor A kaçtır? Arkadaşlar bu tarz soruları çözebilmeniz için sizlere şöyle bir teknik vermem lazım. Öncelikle yirmi beş faktöriyel yirmi üç faktöriyel şeklinde yazacak olursam nasıl yazarım? yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bu bilgiyi arkadaşlar bakın sorumuzu nasıl kullanıyorum. Hemen yirmi beş faktöriyel bölü yirmi üç faktöriyel eksi A diyorum. Burayı böldüğüm zaman arkadaşlar yirmi beş çarpı yirmi dört ile genişletiyorum. Bakın ne oluyor o zaman? yirmi beş faktöriyel eksi yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı A olmuş oluyor. O zaman çıkardığım zaman yirmi beş faktöriyellerim gidiyor. yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı A kalmış oluyor. İşte bu çarpımın altmışın karesi olduğunu söylüyorlar. Peki altmışın karesi arkadaşlar nedir diye düşündüğümüz zaman ne yapıyorsunuz canlarım? Burası altı yüz yapar. Çarpı A eşittir üç bin altı yüz ise A'nın buradan bakın altı olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve gerçekten de hazırlanışı ve soruda düşünülmesi arkadaşlar birazcık zor olabilir. Ama bu şekilde gayet rahat bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz diyorum. Beğenmeyi unutmayın canlar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.